Kişi geldi, yaklaşım yanına doğru Eren. Bire bire gidecek Eren, ara pası geçti sol kanata Mevlüt çaprazdan vurdu. Papara file bekçisi uzanıyor. Ömer Öztürk. Furkan yanaştı. Emir o bölgede. Ömer çok uzaklardan ve gol! Ahmet atladı Yunus. Son anda kaleci Ömer Öztürk. Çıkmaya çalışıyor o bölgeden. Tarık rakibine tam zamanda çarpıştı. Şu arada top ortada kaldı. Ömer vurdu. Kaleci bir kez daha başarılı. Biraz daha geriden aynı bölgeye yakın noktadan. Yine ceza sahasına doğru gönderilen top. Güzel kontrol. Döndü. Vurdu kaleci. Bir o, hamle var. Hüseyin İlkcan'la güzel ikiye bir yaptılar. İlkcan çıkamadı. Kaybetti. Mevlüt direkten geri geliyor. Samet doğru noktayı gördü. Emirhan, Emirhan, Ömer. Bu pozisyonda da başarılı. Baskıya başladı. Eren de geldi yardıma. Umut uzaklaştıramadı. Eren çevirdi. Mevlüt ve gol! Ömer içeri doğru gönderdi. Savunma kesti. Mevlüt yakaladı yine fırsatı. Döndü, vurdu. Uzaklaştırdı. üç Ömer topa dokundu pozisyonda. Mevlüt çok güzel geçti. Kaleci ikinci pozisyon. Yine Mevlüt, yine kaleci. Mevlüt'ün koşusu var. Çok belli etti İlkcan onu. Yemezdi. Yemedi de zaten Ömer. Güzel bir çalım. Güzel de